Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane seriye geçeceğiz. Serinin adı Ülke Boyutları. Şimdi burada Türkiye Kazakistan'dan büyük mü diye bir tane bir şeye bakacağız. Türkiye'yi şöyle alalım. Çıkaralım. Kazakistan'ın üstüne koyalım. Büyük. Peki Türkiye Kazakistan'ı nasıl geçiyor? Şimdi onu öğrenelim. Evet arkadaşlar, bu ülke herhalde hatırladığıma göre Türkmenistan'dı. Türkmenistan'ı buraya getirdik. Evet, Türkmenistan şu an hiçbir yere, hiçbir yere sığmıyor. Sığsa Türkiye'nin üstüne oturacağı için Türkiye'de bir yer çökerdim. Şimdi İran'ı denesin. İran'ı da deneyemeyiz. Azıcık küçük bir tane ülke deneyebiliriz. Mesela Bulgaristan'ı deneyebiliriz. Bulgaristan'ı aldık. Buraya götürdük. Çok küçük gözüküyor. Gördüğünüz gibi Bulgaristan'ı da buraya götürdük. Kırgızistan'ı da Kırgızistan'ı da buraya götürelim. Kırgızistan. Kırgızistan da buraya sığdı. Ama bu ülkeleri silelim şimdi. Bir de Moğolistan'a bakalım. Evet, Moğolistan'la herhalde aynı sınırda olacak. Ama Kazakistan Moğolistan'dan daha çok büyük de olabilir. Olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Moğolistan böyleyse Moğolistan'ın üstüne Türkiye'yi getirelim.
Ay, Türkiye'nin haritasını ya. Şurayı da boyayalım. Doğusun. Şimdi Türkiye'yi Moğolistan'ın üstüne getirelim. Bir dakika, şu Moğolistan'ı silelim bir tane. Moğolistan'a az da olsa sığıyor ama Moğolistan Türkiye'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.